Herkese merhaba. Selam arkadaşlar, ben Re... Ben kimim lan? Ben rexay <laughs> ananı ismimi unuttum. Şu S A yazalım. Arkadaşlar bugün yine RonemaCraft'ta, fakat bugün RonemaCraft'ın çok önemli bir şeyle karşınızdayım. Arkadaşlar RonemaCraft'ta Towny açıldı. Evet, bayağı oyun modu geldi ve artık Towny de geldi. Abi çok iyi ya. Şu texture pack'e bayıldım. Baksanıza YouTube'a, halklara bakın ya. Buğday. Burada ne diyor? Towny oyun bilgi yazarak ulaşabilirsiniz. Bilgi. Towny oyun hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Oha! O, dur oğlum dur. Pardon arkadaşlar. Ee, oha demeyecektim. Şey, uuu tamam tamam. Şimdi ben ne vereceğim ki? Iron block. İki de güzel yani, demir blokla başlamak güzel arkadaşlar. Teşekkür ederim gülüm. Sağ ol canım. Diyelim. Ya bilgi için wiki açmışlar. İnternet sitesinden ulaşabilirsiniz. Burada harita var abi, çok iyi ya. Barmen, döviz, internet kafe, takas, spawn. Çok iyi. Çok iyi, çok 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 iyi. Sonucumuza hoş geldin. Kaptan komutunu kullan. Kaptan şey işte ışınlıyor. Yeterince bilgi sahip değil misin? Yani biz gezerek biliyorsunuz biliyoruz. Bu ne? Şeye benziyor. Me, me, şaka şaka. elli ot. elli ot. elli ot mu? elli ot mu? elli ot. elli tane ot, neyse tamam. V I P'ler. Fiyatlar otuz sekiz T L, yetmiş T L, yüz beş T L, yüz yetmiş T L. Tamam, biraz pahalı değil mi ya? <laughs> Sohbete ve toplu özel renkli tak. İşte var, var mı? Alan Legend. Legend olmuyor oluyor. Ama ben bilmiyorum ya. Bu ne oğlum, çok iyi lan. Texture pack çok güzel arkadaşlar bu arada. Girerken texture pack'lere enable yaparsanız böyle olabilir. Yoksa olmuyor. İnternet kafeci Cafer. Hadi canım. Abi ben bu sunucuda YouTuber olacağım. Dur. Abi kaç dakikam kaldı? Ananı avradını. Çok iyi. Oğlum. Kanka canı bir. Sis atma. <laughs> Kanka gel sen Fransa'ya, ben Brezilya kapışak. H S vurdum ölmedi abi. <laughs> Abi çok iyi olay. Çok güzel lan. <laughs> Ben abi YouTube o bilgisayarı falan alırım bu arada. Bu ne? Kaptan Jake. Ha, bu ışınlayan işte. Bu ne? Bu ne? Benim sayemde menülere kısa yoldan ulaşabilirsin. Aha, kurallar. Kurallar zaten bilmeyen yoktur. Bilgiye. Bilgiyi biliyorsunuz. V I P'yi de gördük. Warp'lara gidebiliyormuşuz buradan. Rütbe. Ee, Legend burada mı? Legend yok. O V I P'ymiş. Evet, V I P almış. Tamam. Etkinlik. Bu ne etkinlik? Aynen, bu etkinlikler düzenli. Meteor ve envanter etkinliği. Güzel. Warp'larda kasalar, spawn, takas, kaptan. Kasalara gidelim be. Kasalar bildiğimiz gibi. Acaba ekşi... Ya oğlum varmış. Aksi, ekstra bir şey var mı dedim de. Oğlum olmaz olur mu? Benim de sorduğum soruya bak. Oo, Filmecik. Filmecik. Bu ne? Puf. Puf.
Abi çok iyi ya. Sandıkları da beğendim. Abi RonemaCraft'ın en güzel yaptığı şey de bu. Yemin ederim bu ya. Haritanın dizaynı ya. Köylü Rıza. Rıza abi. Aha. Ha böyle yapılabiliyormuş, tamam. Kaktüs farmı ve kaktüs ve ben abi burayı oynarım bu arada. Spawner'cı Adrian. Adrian. Takasçı Alvin. Sen ne veriyorsun? Oha, kafalar şey veriyor. Özellikle küçük adam zombi. Bunlar ne, bunlara bakacağım. Şimdi ben fakirim. Yeni başladık. O yüzden şöyle slash kaptan yazarak ışınlanabilirim. Ve Survival'a Town'umuza başladık arkadaşlar. Bakalım yani ne olacak? Bu video sadece bir tanıtımdı. Bundan sonra başlayacağız. Biraz oynayacağım süre çünkü biliyorsunuz Town'da fazla bir özellik olmuyor ve videonun iki dakika olmasını istemiyorum. Şöyle. Aha, yeteneği, yeni bir yetenek öğreniyor. Ne yeteneği öğreneceğim? Öğrendik mi? Ya. Şunları alalım abi, lazım olacak. Şimdi biraz da odun kıralım da odunla bir kılıç mılıç yapalım ya. Anayın. Abi arada Discord'a katılmayı unutmayın. Discord'da cidden gelen çok az. Yani sonucunda konuşan çok az. Abi o yüzden sinir oluyorum. Gelin beraber oynayalım. Beraber video çekelim. Beraber konuşalım gençler. Şimdi ilk önce bir balta yapalım her şeyden önce. Oğlum depremden sonra benim bu mouse'la tıklamamaya baş. Bak. Yani yeteneği öğrenecek mi kanka artık? Yani bence yetenek odunculuk. Mahmut Tuncer. <laughs> Abi. Tamam, senden de şöyle bir kazma. Sonra bir tane de şey yapalım. Ondan sonra yola devam edelim. Kazma. Kılıç yani. İşte ne. Tamam. Gelin lan. Hop. Oo paşam. Ya tamam yatak. Ama bunların eti çıkıyor. Abi ben hala bir sekizde sanıyorum kendimi. Hop. Öğrenme kanka yeteneği artık ya. Ağzıma sinek girecek, tamamdır. Hop. Abi yine yaz geldi. Abi benim bu kadar P V P'im niye bu kadar iyi ya? Of bak. Tekledim tamam. Şimdi şuradan seksen de kaz, kazma kassam. Ananı avradını. Ben iyice gitmişim ya. Aa, oğlum dur, detone oldum ya. Bütün ciddiyet gidiyor. Ah, oldu. Şurada inek gördüm. O ineklere de gidelim. Ama acıkıyorum. Şimdi ben YouTuber'ım. Yani YouTuber kiti yok abi. Ben, ben şimdi alındım. Yani iki vuruşta düşüyorsunuz siz. Abi her yerde hayvan var. Çok güzel doğduk ha. Anana avradını. Kılıç bir seviye. Ne özelliği verdi ki? Ben bilmiyorum ki. Sen de gel lan. Oğlum sen nasıl tek yemedin? yedi vurmuyorum bu kılıç. Zıplayınca. Kritik demeci yedi diye biliyorum ama.
Ne güzel bir sit lan bu. Oğlum ilerlerde de var ha. Üstte de inekler var. Oha, ben aç kalmam abi. Diken mi gül mü? Oğlum geri doğuyorsunuz lan siz. Gel bakalım. Sen de gel. Koyun mu var? Aha gel buraya. Gel buraya. Zing. Tamam çok fazla. Ne kadar oldu lan? on yedi tane. Yatak yapacağım da ben survival mı oynuyorum? Town oynuyorum. Benim kafama tüküreyim. Diken mi ki? Şunların canı hep dört ya. Biraz tavuklara bence can verin. Oğlum bu arada hiç lag olmaz mı şöyle bir sunucuda ya? Abi lag girsin ya. Utandır beni Ronema. Ya çok güzelsin bebek. Aç kalmayacağım demiştim. Şimdi biraz da kömür falan görmüştüm. Kömür falan bul. Tavuk sesi duyuyorum. Ayak sesini nereden duysam tanırım. Şimdi ben biraz da kömür toplamam lazım. Kömür toplayıp şey yapacağım. Ne onun ismi? Fırın yapacağım. Biraz fırında et pişirmem lazım ki karnım doysun tamamen. Hop. Oğlum bu ne lan? Dur. Şimdi sekiz tane değil mi? sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı yüz mü? yedi. Şurayı kazma, oradan çıkacağım. sekiz. Güzel. Yani bir tane fırın da yapabilirim açıkçası. Güzel burası. Aslında şöyle yapalım. Set home çekelim. Set spawn. Set home yok mu lan? Neyle neyle şey çekeceğim? Ayağım mı kırıldı? Ne oldu oğlum? Ha çıkmışım. Rexay kasaba kurman lazım. Kasaba. O nasıl oluyor? O nasıl oluyor? Kasaba. Harita. Oha, gerçek dünya haritası var. Tamam, şurada kömür gördüm. Dur, ben yeni yeni öğreneceğim o yüzden. Şöyle oğlum çok yavaş koşuyorum ama çok açım ama yine pişirmem lazım ama. Tamam. Şu güzel kömür kaynağıdır diyeceğim de bu herhalde bu son. Üzücü ya. Aa, kasaba kurabiliyorum. Arkadaşlar tamam, beraber Towny oynayacağız. Emir'i falan çağırıp buraya kasaba kurabiliriz. Ben bunları unutmayayım. Bu arada şöyle bir spawn'a geçelim. Belki daha güzel bir yere doğarız. Arkadaşlar RonemaCraft şöyle şöyle bitirelim. Kanat falan var gördüm. Ben fakir başladım. Arkadaşlar RonemaCraft'ın I P'sini falan bırakacağım. Sadece Towny değil biliyorsunuz. RonemaCraft'ta tüm oyun modları var abi neredeyse.
I P'sini, Discord'unu, sitesini aşağıya bırakacağım. Gelebilirsiniz. Towny de yeni açıldı. Ben Towny'yi seri halinde çekeceğim. Videolar kanala yükleyeceğim. Siz de izleyip yanıma gelebilirsiniz. Kasabama katılabilirsiniz. Onun haricinde canlı yayınlara başlayacağım. Dediğim gibi canlı yayınlara RonemaCraft'ın Towny'sinden başlayabilirim. Çok güzel olurmuş. Öyle. Şöyle şunu da bırakalım. Discord'um falan da aşağı bırakacağım. Benim Discord'uma da katılabilir. Videolar dahil olabilirsiniz. Gel video like atmayı, kanala abone olmayı... O Türkçem gitti dur lan. Kanala abone olmayı, kendinize çok iyi bakın. Dur tekrardan. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ananı avradın bak burası da çok güzelmiş. Neyse görüşürüz.